Misin abi? Şu bombayı hadi lütfen yiyin be. Lan bomba, beni kaç maç kurtardın? Yine kurtarırsın be bomba. Yine kurtarırsın. Nikolay bomba yiyor. Üstüne el bombası. Abi ne varsa yiyor. Sizi gördüm. Bir saniye şuna bir bomba daha atacağım. Soldakini gördüm, aracın oradakini. O sağdaki de başı kavra geçti. O bombayla ölmediği için şunu şöyle. Seni de alayım kafanı dikici Kovic. Seni kaç kere düşüreceğim daha gerçekten bilmiyorum. Sen asla arkadaşlarını kurtaramayacaksın. Bu oyun benim. Kimse alamaz benden bu oyunu artık. Bu kadar zorluk yaşadıktan sonra kimseye vermem. Bu arada alan gerçekten direkt bana kapandı. Bu da en büyük şansım galiba. Şu an airdrop'a gidip gitmeme konusunda çok kararsızım ama sanırım gideceğim abi. Çok temiz bir şekilde üç kilidi aldık. Yapma. Yapma. Ye bunu. Nasıl yemedin? Lan yeme lan. Lan!
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsun? Aşkım ne yapıyorsun? Hayır. Hayır. Ne oldu?
Yok bir şey.
Aşkım oyun için mi? Gerçekten oyun için mi? Aşkım ne yapıyorsun ya?
Artık sinirlerim el vermiyor hayatım. Gerçekten el vermiyor yani.
Aşkım sakin ol, atma. Bir daha oyna.
Bir hilesi bitiyor, pusucusu bitiyor ya.
Bir daha oyna.
Ya bugüne söz verdim, atmam lazım dedim dün videoda.
Tamam. Zaten senin kitlen seni birinci olduğun için sevmiyor ki. Bunu paylaş, ne olacak aşkım? Canlı yayında beraber oynarız bugün. Win almaksa olay alırız. Bunu paylaş.
Çok gerildim.
Gel buraya.
Arabanla götür bizi.
Sıfır yazıyor.
Al.
Bakayım abi. Eyvallah abi, sağ ol.
Reloadla şimdi. Aptal Thompson.
Bir hareketi basalım.
Ha.
Kurşun veriyorum daha da Thompson alıyorsun ya. Ya Thompson ne arıyor senin de bu dakikaya kadar ya?
Bu ne işe yarıyor?
Allah'ım beni alın götürün şuradan ya. Lan Garen for win o M iki yüz kırk dokuz alsana içinden. Gel.
Hangi, hangi em?
Gel.
Zaten M iki yüz kırk dokuzu var.
Var abi.
Thompson'ı çıkart. Thompson'a tıkla. Thompson'a tıkla. Thompson silahını al eline.
Ha, aldım abi.
Şimdi git M iki yüz kırk dokuz al. Kurşunla gelecek sana çünkü.
E, nereden alacağım?
Çocuk seni patlatırım ha.
Ya ben salıyorum.
Şunu al lan, airdrop'un içine gir al şunu ya. Şu ya.
Yalnız A V M mermi sayısı nasıl ama arkadaşlar, ne diyorsun? kırk altı tanecik. Bol bol var abi. Canım sıkıldıkça sıkar sıkar dururum. Bu güzel oldu. Fakat dikkatinizi çekti mi bilmiyorum. Maçın başından beri takımları dörder dörder temizliyorum. Hep böyle tam kadro geliyorlar karşıma. Dörtlü gruplar halinde dip köşe temizlik. Arabayı almadım bu arada. Sıradaki dörtlü takımımızı balyoz gibi ezmek üzere havayı daha iyi koklamak adına... Ne oluyor lan? Lan demirden korksak balyoz...
Bunlar da dört kişi. Bunlar da dört kişi. Abi adam arabayla mermi gibi üstüme kilitlendi. İnanılmaz ya. Ben bunu şanssızlık olarak yorumluyorum arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmına yazın düşüncelerinizi. Ya beş saniye önce sonra olsa adam beni o esnada yakalayamayacak. O kadar açıkta yakalayamayacak. Kabak gibi açıkta yakaladı ya.
Emir.
Abi ben...
Hayır hayır hayır. Bırak silahı. F'ye basarım ya. Emir. Emir beş
Efendim abi.
Emir beş yüze
yüz yetmiş dört metre yazar.
Hala köprü orada. Bak sola çevir biraz, sola kır biraz. Ha, dümdüz yardır.
Beni kurtarırsa gerçekten bu da kalkıp burada LoL oynayacağım.
Ama abi orada adam yok mu?
Ya sen boş ver adamı, gel koş. Lan yavaş sür, adamı ezeceksin.
Buggy'nin demiri. Bu nereye gitti? Bir tane yedi. Hay Buggy'nin demiri ne be? Yani demirin arabası var yani o derece. Bu kadar demir konur mu kardeşim bir arabaya? Abi o vuruş kafaya gitse var ya indirecektim ya. Ha bunlar az önce gördüğüm takım. Hala bu evde bekliyorlar. Başka biri daha var. Tamam. Bir dakika bir sakinleşelim. Soğukkanlılığımı korumam lazım. Sar abicim bandajı. Alana da girmem gerekiyor. Bak gaz gelecek biraz sonra. Bu takımı hızlıca bitirmem gerekiyor. Dur sen dur şu gazozlarımı içeyim. Döneceğim ben size. Oynayacağım ben sizle. Adam hala orada bir motora biniyor, arabaya biniyor, bir şeyler yapıyor ya. Ulan bak mouse sola çekiyor. Hadi abi baksana. Ya adama hit bile vurmadım, inanılmaz ya. Git lan, ben seninle çatışmıyorum. Bir tane kafadan. Ya mouse sola çekiyor abi ya. Evet arkadaşlar tamam. Sakinleştim. Rakibi tebrik ediyorum. Yani birinci oldular. Ama ya abi inanılmaz ya. Bu maç böyle bitmemeliydi. Bak çok kolaydı. Gerçekten rakip çok kolaydı ya. Bir tanesi sürekli araçlarla geziyor. Oraya gidiyor. Motora atlamış bir yere gidiyor. Bir tanesinin ne yaptığı belli değil. Ortalıkta dolaşıyor böyle arka tarafta falan. Biriyle doğru düzgün çatışamıyorsun bile. Korkak takımdı. Bak tebrik ediyorum. Güzel oynadılar. Birinci oldular. Helal olsun ama abi kolay takımdı ya.
Sen orada düştün ama seni kaldırmaya gelen olur. Allah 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 sıkma. Allah Çok kötü pozisyonum. Sol üstte de adam var lan. Ne olur git ona sık. Allah'ına kurban lan senin. Helal olsun lan sana delikanlı enteresan. Lan senin ben bokunu yemedim lan bokunu. Lan çok güzel kurtardı beni ya. Adam yerimi de bilmiyor galiba şu anda. Abi o kadar sıkıntılı bir pozisyondaydım ki. Arkamdaki arkadaş düştü bu arada, ölmedi. Şimdiye kadar ölmesi lazımdı ama şu öndeki adamın düştüğünden eminim. O ona doğru puşladı mı saldım onu, ondan emin değilim. Dur abi dur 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 dur. Şu an çok etrafında dört tane adam var. Aynen enteresan onu öldürdü. Helal hoş olsun lan o kill sana. Senin canın sağ olsun lan. Ama ilk önce şu enteresanı öldürmem lazım. Çünkü o tek takılıyor gibi. Başka bir arkadaşını da göremedim etrafında. Ve evet çıktığını gördüm. Enteresancım kusura bakma. Teşekkür ederim işbirliği için. Aa! Sis atmış az önceki düşürdüğüm adama. Burada birileri var. Burada birileri var. Hocam çok tatlı, en az ikiler. Şu an eminim sis attığı için. La bombam yok ki deneyim. Aha hala sis atıyorlar bak. Yakına gireceğim. Şöyle random sıkışlar. Bu, bu canı az olan değil. Bu canı çok olan Furkan bu. Şimdi canı az olan içeride olacak. Açılırsa hemen ona dalacağım. Ve açıldı. Can da basmış. Mustafa'ma bak senin. Kurban olurum sana son kişi be. Efsane oldu be. Yemin ediyorum efsane oldu. Bak sağa solu sislemişler. Şu andan itibaren çok dikkatli olmam lazım ve sabahtan beri her şeyi bilen, takip eden bir adam. Allah alan yiyorum. A, alan yiyorum sandım. Alan geliyormuş, tamam. Yani bir adam var ve hiç yerini belli etmiyor. Çok dikkatli olmamız lazım. Her an bir de bir yerden çıkabilir. Alanda konum almış olabilir. Allah! Yapma ne olur öldürme be. Ne olur be. İşte bu can. Bir can, bir can kalsa yeter bana. Bir can kalsa yeter bana. Seni var ya karla öldüreceğim. Senin bu ahlaksızlığını karla son bulacağım. Kesin bomba çekiyor ha şu anda bana. Göster lan kolunu bacağını. Senin o bacağını alırım. Senin o bacağını. Terbiyesiz herif. Sen çıkma. Ah! Ah ne ara bomba geldi? Ne ara geldi? Ne ara gelir bomba ya? Ne ara gelir bomba? Ya duymadım amına koyayım. Duymadım ya. Lan bombayı duymadım. Atacağını da biliyorum ya.